Yıka bakayım, nasıl yıkadığına bakayım. Bana bakma, karpuzuna bak.
Olmazsa olmazımız bir karpuz. O da bir türlü olmuyor nedense.
Niyet önemli.
Niyet mi önemli? İçi güzel çıkmazsa istediğin kadar niyet et. Niyet ettim karpuz kesmeye.
Hadi bakayım kes.
Niyet ettim karpuz kesmeye. Aha da kestik bakalım. Al, niyet önemliymiş. Buyur niyeti.
Yemin ederim ya, bir gün koca yaz bitti oldu, bir karpuz yemedik ya.
Bir de en iyi yerden karpuz alıyoruz.
Ortasını aç. Bir aç bakayım.
Estağfurullah. Bir de niyet önemliymiş. Al. Niyet önemli.
Güzel görünüyor. Eyüp Bey. Ha, bir tane verin bana.
Bir niyetlenek bakayım. Ya Allah.
Belli olur. Nasıl?